Merhaba dostlar, bugün yine mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda Turkcell'li arkadaşlara bedava 3 GB internet nasıl yapılır onu göstereceğim. Dostlarım videoya geçeceğim ama videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayan arkadaşlar abone olmayı, videoyu yararlı bulanlar beğenip yorum yapmayı unutmasın deyip videomuza geçelim. <clears throat> Şimdi öncelikle dostlarım bize lazım olan uygulama Bizce uygulaması. Bizce uygulamayı yüklüyorsunuz. Dostlarım uygulamayı yükledikten sonra giriş yapıyorsunuz falan filan. Ardından dostlarım sol tarafta aşağı yukarı kaydırılan bir sekme var. Dostlarım oradan hedef gigabyte'ı seçiyoruz. Ardından üzerine bir kere basıyoruz. Eğlence başlasın diyoruz. Dostlarım buradan tekrar yine giriş yapacağız. Dostlarım giriş yaptıktan sonra karşımıza böyle bir ekran geliyor. Şimdi dostlarım bunun daha doğrusu bu kampanyanın aynısını ben bundan birkaç gün evvel paylaşmıştım. Bu kampanya haftada iki kez bize ücretsiz hak veriyor. Çarşamba ve cuma günleri. Geri kalan günler ücretli. Ben bilmeyen arkadaşlar için tekrar anlatayım. Bilenler zaten biliyor. Videoları izlemeye gerek yok zaten. Şimdi dostlarım şöyle bir yuvarlak var. Buraya ok atıyoruz. Oklarımız sarı yerlere ve attığımız oklara değmeyecek. 10 tane ok attığımız zaman 1 GB. 1 GB de hediye alıyoruz. Yani 10 tane ok attığımız zaman 2 GB. 20 tane ok attığımız zaman 3 GB internet alıyoruz. Ama 9 tane ok atarsak dahi bize hediye 1 GB'ı vermiyor. Gördüğünüz üzere dostlarım arkadaş atıyor. Ha, bir de şöyle bir şey var. Şimdi dostlarım diyelim ki mesela 10 tane attık, 15 tane attık. Yani 2 GB kazandık. 2 GB'ımız hemen yüklenmiyor dostlarım. Bunu da yeni öğrendim. 48 saat içinde hediye yükleniyor diyor ve zaten gerçekten de 48 saat içinde geliyor. Yani 2 gün geçiyor, ardından hediyemiz geliyor. Hemen gelmiyor. Gördüğünüz gibi dostlarım arkadaş zaten kazanmış. Deyip lafı pek uzatmadan videomu burada bitireceğim ben. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun.